I can lift you up. I can show you what you wanna see and take you where you wanna be. You could be my
Sarıl ağaca, mutlu ol. Dünya benim değil, herkesin. Çevreye saygı, bana saygı.
Bir yıllık bir özveri, fedakarlık, üstün bir çalışma ve gayretle 250 öğrencimizi 9 farklı daldaki başarılarından dolayı bugün onların diplomalarını ve mezuniyetlerini gerçekleştireceğiz. Üstün bir gayret var. 250 öğrencimizi bugün büyük bir başarıyla mezun ediyoruz. Bence hem o çok kıymetli öğrencilerimizi hem de bu kıymetli emeği veren değerli eğitmenlerimize ve müdürlerimize bir moral alkışı verelim bence. Kırıkkale Belediyesi her anlamda gençlerimizin, çocuklarımızın yarınlarının daha doğru planlanabilmesi ve birçok alanda da kendilerini geliştirmesi bakımından ellerinden geleni yapıyorlar. Bundan sonra da çalışmalarımız aralıksız daha da devam edecek. Bana verilen bir bilgiyi daha sizinle paylaşmak istiyorum. 1 Temmuz itibariyle yeni kayıtlarımız başlayacak. Çocuklarımız yine birçok alanda yaz ayında da kendilerini birçok alanda geliştirme fırsatı bulacaklar.
Sonra ben de bu geri dönüşümden bu gitarı yaptım. Denizlere plastik atık atmamalıyız. O yüzden bu projeyi plastik atıklardan yaptım.
Alanlarını.
Hazırlayan Bilim Merkezi öğretmenlerimize de çok teşekkür ediyoruz.
Çevremizi temiz tutmalıyız. Çöplerimizi çöpe atmalıyız ve geri dönüşümlerimizi geri dönüşüm kutularına atmalıyız.
Neler yaptırıyoruz? Burada ben üçgenin alanlarını, üçgenin özelliklerini anlatıyorum gelen misafirlerimize, velilerimize. Üçgenler hakkında bilgi sahibi oluyorlar. Tabii Furkan hocamın bize öğrettiği, bize açıkladıklarını biz de velilerimize aktarıyoruz öğrendiklerimizi. O şekilde ilerliyor. Peki Pisagor teoremi ne demek? Bizim belli başlı üçgenlerimiz var.
Yamuklarımız var.
Evet, yamuklarımız da var ama ben şu an üçgeni anlatıyorum. Bu dik üçgen. Dik üçgenin özelliğini anlatacağım şimdi size. Dik üçgen, dikin gördüğü kenarın
Maarif modeli eğitiminde yaptığımız materyaller bunlar. Atık materyallerden yaptık. Hem öğrencilerle veliler bir arada güzel etkinliğimizdi. Hem eğlendik hem öğrendik çocuklarla beraber. Hatta bir tanesini size gösterebilirim şu şekilde. Göstereyim. Bu onluk yuvarlanma materyalimiz. Şu şekilde mesela 63. Anneciğim, 63 sayısı hangi onluklar arasında?
60 ve 70.
Şu şekilde 60 ve 70. 63 hangi onluğa yuvarlanıyormuş kızım?
60.
Evet. Bu şekilde.
Bu şekilde oyunlarımız var.